Bilmez misin? Yüreğim sen niye hasret çekersin? O da seni sevecektir, bilmez misin? Gönül bahçene gül filizini ekersin. Yeşerecek elbet, sen bilmez misin? Yüreğim sen niye sıkıntı çekersin? Kahrından her gün sürekli içersin. Ölmeden kendine kefen biçersin. Yaşamak güzel, onu bilmez misin? Yüreğim sen hastalık mı çekersin? Söyle, aşık oldunsa nereye gidersin? O bilmez ki sen kendine küsersin. Seni kimse takmaz, bilmez misin? Yüreğim, neden ki bir ah çekersin? Rüzgar olup da bir fırtına biçersin. Sebepsizce kendinden geçersin. Sen hiç düşünmeyi bilmez misin? Yüreğim, seni seveni anlamaz mısın? Anlasan ona kahırlar yazmazsın. Onun bunun sözüne bakmazsın. Bakarsan olmaz ki, bilmez misin? Yüreğim seni seveni sevgi ansın. Anmıyorsa cehennemde yansın. Sen aşk üstüne aşkını koyansın. Bütün bu sevdaları bilmez misin? Yüreğim kötüler beni bulmasın. Ali Çoban ismini asla o anmasın. Gözü kara topraklara doymasın. Öyle deme kötüdür, bilmez misin? Bilmez misin? Bilmez misin?